Şehirdeyiz. Biga Belediyemiz tarafından titizlikle düzenlenen Biga Alışveriş ve Kültür Festivali açılış törenine hoş geldiniz.
Olarak şehrimizin gelişim vizyonuyla beraber hayata geçirdiğimiz proje ve hizmetlerin yanı sıra bizim yerli ve milli kültürü yaşatmak gibi bir görevimizin, görevimizin olduğunu da hiç unutmadık. Esnafımızın yanında olmak, omuz omuza olmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bu vesileyle tarım, hayvancılık, sanayi ve ticarette cazibe merkezi olmaya, büyük yatırımcıları çekmeye ve ülkemizin ekonomisine katkı sunarak ekonominin bel kemiği olmaya devam eden Biga'mız için daha yapılacak çok işimiz, yürüyecek çok yolumuz var.
Bosna Hersek Derneği olarak bu tür organizasyonların kültürümüzü tanıtmak adına bizler için çok önemli. Bizlere bu imkanı veren başta belediye başkanımız